denize gireceğim. Aman evladım zahmet olmasa inşallah kahretsin. Heder bey! Aa! Su soğuk mu su? Yok canım ya soğuk! Hamam gibi cama Hadi, Tabii! Ah, Numara yapmıyorsun değil mi? Ramazan hadi girelim diye bak babam girmiş bile. Su nasıl baba! E, yok karıcığım sen gir ben sonra hadi. girerim. giremez. <laughs> e ne yapayım su çok soğuk gidemedim. Allah, Allah, cezanı Allah. versin seni. Anne, ben gideyim <laughs> de enişteme göstereyim ya. Ha? Göster evladım nasıl yüzülürmüş göster tamam, buna. Tamam, hadi atla. <laughs> ben enişte gidiyorum bak. Bak dikkat et. Aaa! <laughs> hadi bak, dikkat et. <laughs> Partifitis gibi yüzüyor, ah canım! Enişte nasıl yüzdüm, enişte nasıl yüzdüm? Oğlum sen yüzmüyorsun, uçuyorsun ve uçuyorsun! Ay, evladım, hadi çık da üşütme, gel tamam, kurulayım aman. seni, ver şunu ver! Şunu Al çocuğum, gel kurulayım! Allah'ım ne günahım var ki bu aileye düştüm! Merhaba! Hello! Ay, hello, ma hello da... ...şey, ne arıyorsunuz burada böyle... ...tek başınıza yani? Yani ben şey demek istiyorum... ...nasıl anlatayım? I'm a tourist, my name is Ursula. Ay, Ursula mı? Ursula! Yeah, yeah! My name is Ursula. Anladım <laughs> anladım, yani... ...senin adın Ursula, benimki de şey, Tosun! Tosun, tosun, tosun be, tosun, tosun! Tosun! <laughs> Funny name! <laughs> bak, ben, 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 ben bekarım! Ben, sen Sen, sen de bekar mısın? Yani demek istiyorum ki, sen çok güzelsin, ben sana aşık oluyorum galiba! A aş aşk, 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 aşk be, aşk be, <laughs> ay Allah'ım Bak Bak, bak şimdi, yani ben seni görünce, ben, şey, bak koy kalbimi elini, güm, güm güm atıyor kalbim, görüyor musun? Ben onu iyi bilirim. Böyle gün gün diye atmaya başladığıma ben mutlaka aşık oluyorum demektir. A, aşık ol, aşık ve hay Allah. Bak bizim orada arabamız var görüyor musun? Araba araba. Aa. Oh Alay. Yeah. <laughs> <laughs> biz biz şimdi senden beraber gidelim. Ben ben, okay. ben. senin eli evlenirim. Evlenirim vallahi alırım ben seni. Alay. Okay. Hadi, gel, hadi gel gidelim gel gel. Ay, ay gel şeyi de alalım senin. Ay malının mülkünü de alalım senin ha alalım. Ay Allah'ım ya Rabbi. gel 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 gel. Aman aman hiçbir şey beceremezsin. Hadi kız sen de elini çabuk tut da toparlanalım. Tamam. Tosun da nereye kaldı tosun da gelse de gitsek ayol. Tosun! E tosun yavrum neredesin? Ay Allah nerede bu çocuk? Tosun e gel, gel gel koş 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 bak ben ne yapacağım orada şimdi koş hemen gel. Ama geliyorum geliyorum. Gel hadi. Aa! Ha? Gel gel gel! Ay o kim, bu yanındaki? Aa, a, anne be güzelim! Anne, yanındaki kız kim? Anne benim ben! Anne ben, o! Ne, o. <laughs> anne, anne! Anne! Hello! Gel gel! He? Yahu çimdikleyin beni, rüya görüyorum galiba! <gülüyor> anne! Hello, <laughs> anne! <Ya da> anne. <laughs> Aman evladım nerelerde kaldım merak etme. Çıkacak o, bakalım Allah al, Anne bak bu turist kızı. Merhaba turist yani, kızı. <laughs> ya ya dur. Anne bunun adı Ursula. Biz ondan evlenmeye karar verdik tamam mı? Hadi. Eyvallah. Yalnız yalnız. Dur, bir turist. Bir, bir turist yatırı de. demektir. Buyur Ursula Ur hanım kızım buyur. Durun bakalım ne oluyor öyle ne oluyor ha? Nereye? Aaa istemem efendim bilemez bu arabaya gencecik kocam var benim istemem bu kızı. Tabi kadın doğru söylüyor. Hadi atlayın gidiyoruz. Allah'ım yarabbim. Ufuk'a güzel değil mi? Ha? Güzel ya yavrum, çok güzel, maşallah! <laughs> Anne, Ufuk'a'nın saçları da güzel değil mi? Bak, ne güzel! Senin de çocukken saçların güzeldi! <laughs> Anne Ursula şeyi de güzel. Ne çok güzel anne. Yani, önüne bak. Ne bak ne bak. Anne, biz Ursula ile evleneceğiz, değil mi? Aha, i̇nşallah ya. Ama Ursula, sen de önüne gel anne evlen. Bak, seninle Ön, evlenecek A mi? Tabii evlenecek be. Aa, niye evlenmesin değil mi? abi evlenecek. Çocuğum tabii yavrum. Tabii. Ha. söylesene be ben Ursula'yı sevdiğim şey yani evleneceğim. Gelin hanım alması. söyleyeyim, söyleyim. E Miss Ursula, my name is. Ondasın bende! You? I love you! Oh, me too! Aaaa! Ya durun! Vurmayın canım öyle! Birden bire benim üzerime çullanmayın! Hadi. Bir yanlışlık oldu! Ben Aa! ona beni öp ki! Ah, seni gidi para seni! Bana bunu da mı yapacaksın? Hayır! Ya ben, ben seni ...diyecektim bak neler söyleyeceğim! seviyorum onu be, ben, ben seviyorum, o alça eniştem değil, hıçlı kovdu. Seni pis zampara seni! Hiç utanması da kalmamış bunun! Ayol gül gibi kızım dururken, benim parmak kadar oğlumun sevgilisine sulanmıyor, utanmıyor musun? Ben şimdi sana göstereceğim! Aa, durun bir dakika, boşuna cemeyin birbirinizi! Ortaya bir anlaşmazlık var! Şimdi ben durumu kendisine güzelce izah edeceğim efendim! Ee, Miss Ursula! Yeah. I love you, aslında Tosun'un namına! I love you! Aaa! Onu da öptü! Nasıl, haklı mıymışım Valide hanım? Ayyyy! İn aşağı, in aşağı! Yanlış anladınız! Öpüşmek, indiririz ya da teşekkür etmek manasına gelir. Anladın mı? ama ben onu alacağım, evlenmek istiyorum ben ona! Ulan, senin yüzünden kırk yıllık kocadan olacağım be! Hadi bakayım, sen de Hadi, hadi! Ursula ya, bak... ...Ben... Onlar değil, ben seviyorum seni, anladın mı? Ben alacağım ya, evleneceğiz seninle! Niye onları? Ben alacağım ya, ben alacağım! I love you! Anne bak, beni gel, öptü! Gel, Ursula, gel içeri, gel dışarı! Çabuk çık oradan! Ayol, bu ailede kaldıysan, gel git! şunun bavulunu eline de defolsun ya! Hadi, hadi, hadi! Anne, ben alacağım onu ya! Ama bizim yuvamızı yakacak be! Alans baladık, Miss Ursula! よし